Hastalarımdan ve takipçilerimden gelen şöyle bir soru var. Sıklıkla bunu duyuyorum. Benim rahmim tersmiş, doktor öyle dedi. Ve bunu dehşet içinde genelde sorarlar. Hani, e, baş aşağı olarak mı düşünüyorlar, nasıl düşünüyorlar bilmiyorum ama bu konuda birazcık e, sizleri aydınlatmak istedim. Rahmin ters olması ne demek? Şimdi rahim ayakta duran bir kadında genellikle antevert dediğimiz öne eğik pozisyonda durur. Yani şu şekilde düşünün. Burası rahim boynu olarak düşünecek olursanız öne doğru yatık olarak duracaktır şu vaziyette. Ters demek ne demek? Arkaya doğru yatık olması demek. Yani şu vaziyette retrovert diyoruz ya da bu şekilde durması. Eski dönemlerde bununla ilgili yapılan hatta ameliyatlar vardı. İşte ters duran rahimi kaldırmak, işte ağrı yapabilir, infertilite nedeni olabilir diyerek. Fakat gösterilmiş herhangi bir etkisi yok ve bunun için de bir tedavi uygulanmasına gerek yok. Yaklaşık kadınların yüzde yirmi yirmi beşinde retrovert olarak durur rahim. Yani arkaya dönüktür, şu şekilde durur. Bunun da herhangi bir önemi yoktur. Bunun için bir tedavi görmeniz gerekmez. Size zarar verecek bir durum değildir. O yüzden endişelenmenize hiçbir şekilde gerek yok.